Totipofi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün duvarda asılı takvimimize birlikte bakacağız ve haftanın günlerini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Pazartesi. Takvimde ilk gün pazartesi. Yeni bir hafta başlıyor ve herkes okula ya da işe hazırlanıyor. Salı. Salı günü haftanın ikinci günü. Pazartesinin ardından işler biraz daha düzene giriyor. Çarşamba. Çarşamba haftanın tam ortasıdır. Bu yüzden ona hafta ortası da denir. Perşembe. Perşembe günü haftanın dördüncü günü. Hafta sonuna biraz daha yaklaşmış oluruz. Cuma. Cuma günü birçok kişi için haftanın en sevilen günüdür. Çünkü hafta sonu yaklaşıyor. Cumartesi. Cumartesi günü hafta sonunun ilk günü. Çocuklar oyun oynar, aileler birlikte vakit geçirir. Pazar. Pazar günü haftanın son günüdür. Dinlenme zamanı ve yeni haftaya hazırlanma günüdür. Harika oldu. Günleri saydık. Haydi sen de benimle birlikte tekrar et. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Harika. Takvimimizde pazartesiden pazara kadar tüm günleri öğrendik. Videoyu tekrar izle ve sen de günleri tekrar et. Yeni videolar ve eğlenceli keşifler için kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal minik dostum.
Haftanın günleri var. Hadi beraber sayalım. Yavaş yavaş bakalım kaç gün varmış birlikte görelim. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. İşte hepsi bu kadar. Haftanın günleri var. Hadi beraber sayalım. Yavaş yavaş bakalım kaç gün varmış birlikte görelim. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. İşte hepsi bu kadar.